Bir mühendisin eliydi, şiir gibi akacaksın. Çok değil beş yılda marka olacaksın.
Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk. Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk.
Davamız hizmet davasıdır. Herkesi sever, mert adamdır.
Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk. Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk.
Yaşayan bilir, her şeyi çözecek. Yeşil olan bu hasret bitecek.
Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk. Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk.
Kadını çocuğuyla herkes mutlu, genci yaşlısı neşe dolu, umutlu. Öz evladın gibi bağrına basacaksın bu semtin çocuğunu. Kadını çocuğuyla herkes mutlu, genci yaşlısı neşe dolu, umutlu. Öz evladın gibi bağrına basacaksın bu semtin çocuğunu. Bir mühendisin eliydi, şiir gibi akacaksın. Çok değil beş yılda marka olacaksın.
Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk. Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk.
Davamız hizmet davasıdır. Herkesi sever, mert adamdır.
Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk. Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk.
Yaşayan bilir, her şeyi çözecek. Yeşil olan bu hasret bitecek.
Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk. Hazırlan Ümraniye, olay büyük, yaşanacak bir kent içi Cafer Aktürk.
Kadını çocuğuyla herkes mutlu, genci yaşlısı neşe dolu, umutlu. Öz evladın gibi bağrına basacaksın bu semtin çocuğunu. Kadını çocuğuyla herkes mutlu, genci yaşlısı neşe dolu, umutlu. Öz evladın gibi bağrına basacaksın bu semtin çocuğunu.